Cenazelerde yemek dağıtılmamalı. Yemek olayını kesilmeli. Hatta yemek yemek ayıp olmalı bence. Sen oraya gidiyorsun, acısını paylaşmaya gidiyorsun, değil mi? Belki bir anne, belki adam karısını kaybetmiş, belki anasını, belki evladını, bacısını kaybetmiş. Orada bir acı var, bir yas var ya. Yani bu kadar adilik, o kadar telaşın, o kadar üzüntünün, şokun içinde yani kimsenin boğazını düşünmemeliyiz bence. Yani o masrafa da girilmemeli, kimsenin boğazı keyfi de düşünmemeli. Yemek dağıtılmamalı. Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorsun ya, onun o maddi gücü var mı? Ölüm ani gelen bir şey. O kadar kişiye, binlerce kişiye o gün, ertesi gün, haftasında yani yemek dağıtmak zorunda değil kimse. Uzaktan geliyorsan yemeğini yer gelirsin. Gelirsin zaten bence bunun hasta ziyaretinin de bu ziyaretinde kısası makbul. Yani çok yakınındır, yanında kalmak istersin, o sana ihtiyacın vardır, evine götürürsün. Bunlar başka şeyler. Ama şu düzeni bir değişin ya. Yalandan samimiyetsiz samimiyetsiz gidiyorlar, saatlerce oturuyorlar. Kıs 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 pıs pıs pıs. Bütün dedikodu ıvır zıvır, ah ne ala. Umurunda değil, yemeğin de zıkkımlanıyor, beğenmiyor. Bir de saatlerce oldu orada oturduğu için eniştene çocuklara da bir paket yap diyor. Allah'ın belası. Bu zihniyetleri kınayalım. Bu olayı bitirelim. Yeter ya. Vallahi vasiyetimdir. Ben öldüğümde yemek memek dağıtılmasın. Gelenler açız baba ne yiyeceğiz diyen varsa zıkkımın kökünü yesin, okey? Hadi bay, kapat.